Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca e, sevilmeyen kız temizlikte çekeceğiz arkadaşlar. E, videoya başlamadan önce abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Siz ayrıca videomu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok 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 seviyorum canlarım. Olamaz. Çat. <gasps> Gözlüğüm. Öf ya. Shit. Ah. Araba ayağıma takıldı. Ah. Ne yaptım? Şu kulelerde. Neyse ben de gideyim yemek hazırlayayım. Mahmut uyan hadi. Birazcık daha uyuyayım. Olmaz, evde çok iş var. Aa doğru, sen yapmayacaksın. Kızım da yapmayacak. Evet, gacık yapacak. Ya Mahmut uyan, yemek yiyeceğiz. Ya tamam, sen yemeği hazırlarken birazcık daha yatayım ya. Allah'ım ya Rabbim, bu iyice takıldı uyumaya ya. Kızım kalk hadi. Anne çok güzel bir rüya görüyorum. Allah'ım öf. Yemekte de bir yardım etse şaşarım şu Mahmut'un. Ya yemek kaldı sanki. Neyse şuradan yemek alayım da. Ya da ben niye yemek alıyorum ki, Mahmut'u markete göndereyim. Mahmut! Mahmut! Ya ne oldu gene ya? Yeter ama artık biraz bir uyutmadın ya. Zaten on iki saattir uyuyorsun. Doğru ama bana ne, ben biraz daha uyumak istiyorum. Üf, markete göndereceğim. Yumurta al da gel. Yumurta olmuş kaç lira ya? Bir, bir gün de yumurta yemeyelim. Ne yiyelim Mahmut söyle. Pizza yap da onu yiyelim bari. Ay pizza da olmuş kaç lira? Pizza yumurtadan daha pahalı biliyorsun. Uf ya yeter, tamam uzatma, alıp geliyorum. Kaç yumurta alacağım? İki kutu. Ne? Ya çok para vereceğim. Benim için sıkıntı yok. Zaten kendi parandan vereceksin. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Ay, hemen gelir inşallah. Kızım sen de uyan artık ya. Her gün beni böyle yapıyorsun. Tamam anne ya. Ding dong ding dong. Heh geldi. Hı, hadi gel. Sen şurada otur kızım.
Geldim. Tamam, o kutuyu oraya bırak da ben yemeği hazırlarım. Ya anne, ben birazcık televizyona bakabilir miyim? Bak kızım. İyi. Haber açma. Anne bana şey aç, tamam. Anne korku filmi izlemek istiyorum. Hayır kızım, yaşın uygun değil. Tamam. Anne kedi filmi, bunu çok seviyorum. Bakarsın, tamam. Neyse ben de şuraları. Aa, kızım aldı herhalde. Şunları da kızıma ayırayım da. Şöyle. Ay kızıma kek de almış ya. Onlar senin kızın değil. Kızına değil. Ne? Kime peki? Pardon pardon, senin kızını almıştım, evet. Evet, ikimizin kızını aldın. Evet. Öf diyorsun. Şöyle saklayayım da gıcık yemesin. Hı, şöyle diyorsun. Gıcığa yedirme, tamam mı? Tamam. Tamam ya, bağırma. Hı, şöyle. Tamam, iyi alayım da. Hı. Üç yumurta hayır değil mi? Evet. Bugün de o mantar yiyecek. Al şunun mantarını götür de. Bir de bu zehirli. Boş ver ya. Öf nesi ya. Ver şunu. Al, bu zehirli değil. Tamam. Şöyle yumurtayı kırayım da. Pişsin şu kızımın. Hmm, bir yumurta daha kırıyorum. Pişsin de. Tamam. Şu da pişsin. Tamamdır. Bugün içecek yok mu? İstiyor musun? Tamam ya, bir bardak koyarım. Ben şey suyu, elma suyu içecektim. Kızım. Efendim anne. Kızım ne iç, hangi sudan içeceksin? Anne ben o meyve suyundan içeceğim. Tamam kızım. Ya da sen onu bir iç. Hı, ver onu. Buna koyayım o elma suyunu. Hı. Biz kızımla şunu da içeceğiz. Tamam. Şunu da şurada kalsın. Tavayı da şöyle koyayım. Hı. Tamam. Al meyve suyu. Tamam, meyve suyu bende zaten. Ay şunu kapatalım da. Ben, tamam ben şunu götüreyim de. Neyse ben de bir tuvalete gidiyorum. Şunu şöyle bırakayım.
Baba nereye? Ee, kardeşinin yemeğini götürmüyor. Neyi? Kızım boş ver. Nereye gidiyor acaba? Kızım sakın beni kapıdan dinlemiyorsun. Öf ya. Neyse ben filme odaklanayım. <gasps> Ne oluyor acaba filmde? Tam dalmışken hemen kendimi. Hmm. İyi kek kutudan çıkaramadım. Ha. Şöyle. Ha. <gasps> Bu filmde ne oluyor? Baba elindekiler ne? Yok kızım bir şey. Mantarını götürüyorum kardeşinin. Ne oldu baba? Oh. Teşekkürler baba. Hı. Küçük. Tamamdır. Hadi kahvaltı edelim. Götürdün mü yemeğini? Ee, götürdüm evet. Tut çocuğu. Gel. Yok ora benim yerimde. Al şunu kızım. Oh çok güzelmiş ya. Bundan sonra hep bundan alalım. Tamam. Neyse. Kızımın çok iyi bir sürprizim var. Şunları da koyayım da. Ne oldu? Ne oldu anne? Kızım sana çok güzel bir kek almış babam, yanında da çok güzel buzlu bir meyve suyu almış. Şimdi sana yemekten sonra vereceğim. Anne yemeğim bitti, hemen ver. Tamam kızım. Aa nerede? Bilmiyorum. Ee, Mahmut sen mi yedin? Bak gıcığa verdim deme. Ee, yo ben hiç dokunmadım ki. Ben mantarını götürdüm sadece gıcığa. Bak mantar yerinde yok. Hmm, tamam. Nerede acaba? Bir gıcığa bakayım, gizli gizli almasın. İnşallah bitirmiş olur. Hı. Hı. Bir geliyor, şunu hemen saklamam lazım. Nerede meyve suyum? Sen mi aldın? Hayır ben almadım ama oyuncağımla oynuyorum. Vıy. Eyvah. Hı? Vıy.
He. Ben almadım bir şey. Ben de haberim yok. Meyve suyu mu vardı? Bana aldınız mı? Almadık. Niye alalım ki sana? Hmm. Gel kızım, bu da almamış. Neyse kızım sen oyna, ben de bir şeyler yapacağım. Nay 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 nay. Benim oyuncağım nerede ya? Burada mıydı? Bakayım. Hayır, burada da yok. Hı hı, burası da değil. Hmm, burada hiç yok. Burada ne olsun? Burada da yok. Bu da değil. Hmm, burada da, hmm, burada yok. Burada. Bu kutuların içinde olabilir mi? Hmm, burada mı acaba? Hmm, yok, burada da değil. Şöyle. Hmm, yıldız yok. Hmm, yatağın altında mı acaba? Neyse. Hmm, kulelerin içinde mi? Yo, benim oyuncağım nerede? Aa, buradaymış. Burada. Ne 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 ne. Neyse bu burada kalsın da. <laughs> Birkaç saat sonra. Geldim kızım. <gasps> Kızım buraları sen yap, ben yapmadım da. İyi, ben yaptım. Hayır. Tamam kızım, ağlama. Ağlama ağlama. Gıcık toplar odanı. Neyse ben gidiyorum. Gıcık. Topla şu odayı. Tamam efendim. Hey. Hı. Şöyle. Üf ya. Hep böyle bir şeyler yapıyorlar. Çok sıkılıyorum. Hı. Hı, şöyle. Hı? Öyle öyle, tamam tamam tamam. <laughs> Ee, yapalım. Tamamdır, oldu. Hı. Tamam, teşekkürler. Kızım niye teşekkür ediyorsun? Geri aldım teşekkürlerimi. <laughs> Hmm. Daha yeri süpüreceksin. Ne? Oldu mu? Tamam. Gel kızım da toz sana kaçmasın. Bütün odaları süpüreceksin. Ama kendininki hariç. Ama neden kendiminki hariç? Öyle istiyor canım. Niye soruyorsun? Hmm. Hı. Tamamdır. Kızım sen de şuraları toz alsan yeter. Tamam anne. O, anne. Hı. Anne çok yoruldum. Ha, kızım yoruldun mu? Gel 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 gel. Ben de çok yoruldum. Daha işler bitmedi ama. Gel kızım sen otur şöyle, ben sana bir pasta söyleyeyim. Alo, pasta. Rica etsem bana bir pasta söyler misiniz? Tamam. Teşekkürler. Çıkırt. Bıçak. iki üç dakikaya gelir kızım. Tamam anne. Tamam. Çıkırt. Pastanız geldi. Teşekkür ederim. Rica ederim. Kızım pastan geldi. <laughs> Hmm, çok güzelmiş. Teşekkür ederim. Rica ederim kızım. Hmm, çok şeymiş ya. Neyse. Of ya. Geldim. Baba. Anne oğlum babası değil. Tamam kızım değil. Videonun da sonuna erdik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum canlarım. Bay bay.